Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor İlknur İnegöl bizlerle. Kendisiyle bugün kısırlık, infertilite ve e, tüp bebek tedavisiyle birlikte çeşitli güncel konuları konuşacağız.
Yöntemimiz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz hocam. Son zamanlarda en sıklıkla karşılaştığımız problemlerden bir tanesi maalesef infertilite. Neler düşünüyorsunuz hocam?
Evet.
Görüşlerinizi alalım lütfen.
E, infertilite yani kısırlık ne demek? E, bir yıl korunmasız bir süreç geçmiş olmasına rağmen hala gebelik yoksa e, biz buna kısırlık te, e, tanısı koyuyoruz ve e, detaylı bir araştırma e, gerekiyor. Tabii bunun belli bir yaş grupları da var. Yani kırk yaşında ya da otuz beş yaşından sonra, kırk yaşından sonra bir yıl beklenmesini iste, istemiyoruz, tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
Ee, yani bir altı yedi ay kadar beklendikten sonra, kırk yaşından sonra ya da otuz beşten sonra detaylı bir araştırma yapmak lazım. Neden olmuyor? Ne gibi testler yapıyoruz? Ee, işte hormon testlerine bakıyoruz kadında. Ee, yumurta rezervini gösteren, yumurta deposunu gösteren bir takım testler var, ona bakıyoruz. Ee, rahim filmi önemli. Tüplerin açık olup olmadığını tespit ediyoruz. Bir de spermiyogram, yani sperm sayısı ve e, hareketlilik ve yapısal e, morfolojisine bakmak gerekiyor. E, bunlardan herhangi bir sıkıntı varsa eğer tedavimizi de ona göre şekillendiriyoruz. E, neler sebep olabilir? Yani kadına bağlı nedenler olabilir, erkeğe bağlı nedenler olabilir. E, kadında yumurtalıkların zayıf olması olabilir yaşına göre, ya da tüplerin tıkanması olabilir, ya da rahim içinde bir takım sıkıntılar olabilir, perde gibi, polip gibi. Yani bebeğin rahim içine yerleşmesini engelleyecek bir takım problemler olabilir. E, tüplerde tıkanıklık olabilir. E, ya da erkeğe bağlı nedenler olabilir. Sperm sayısı düşük olabilir, belli bir sınırın altında.
Evet.
Hareketlilik sayısı düşük olabilir, yapısal sıkıntılar olabilir ya da hiç sperm olmayabilir. Ee, ya da yüzde on beş neden, yüzde on beş de idiopatik, yani bir nedene de neden bulamayabiliyoruz. Yani yüz çiftten e, gebe kalmak isteyen yüz çiftten on beşinde herhangi bir neden de bulamayabiliyoruz bazen. Tabii bunlara da e, tedavi gerekiyor. E, ne gibi tedavi seçeneklerimiz var? E, aşılama tedavisi uygulanabilir.
Hı hı.
Aşılama için uygunsa hasta, uygunluk için e, tüplerin açık olması gerekiyor.
E, aşılama tedavisinde e, ne, nasıl bir tedavi uyguluyoruz? Yumurta geliştirici ilaçlar veriyoruz aşılama tedavisinde. E, genellikle bunu adetliyken başlanıyor. Adetin üçüncü günü. E, hap, bir takım yumurta geliştirici tablet şeklinde e, ilaçlar var ya da iğneler var her gün uygulanan. E, bunlar e, tedavi sırasında yumurta takibi yapıyoruz. Yumurta oluşuyor mu e, ya da oluşmuyor mu?
Hı hı.
E, yumurtalar belli bir sayıya ve büyüklüğe geldiğinde yumurtaları çatlatıyoruz. E, yumurta çatlattıktan otuz altı saat sonra e, aşılama yapı, yapıyoruz. Aşılama günü e, eşi geliyor, sperm, sperm veriyor. Spermleri özel bir işlemden geçiriyoruz. Yani daha sağlıklı ve hareketli olanları ayrıştırıyoruz. Enjeksiyon için alıyoruz ve rahim içine enjekte ediyoruz. Biz bunu aşılama diyoruz. E, bununla da gayet güzel başarılı sonuçlarımız var. Tabii uygun hastalarda e, güzel uygun ilaçlar kullanıldıktan sonra başarı şansımız da yükseliyor. E, tabii aşılama tedavisi, sonsuza kadar aşılama tedavisi yapamayız. Ar- evet.
Evet, kaç kez yapılabiliyor hocam, onu da sormak isteriz.
E, aşılama tedavisi de arka arkaya üç kere öneriyoruz.
Hı hı.
E, her aşılamada e, başarı şansımız biraz daha yükseliyor. Yani örneğin hastadan hastaya başarı şansı hastadan hastaya değişiyor.
Hı hı.
Hastanın yaşına, kullanılan ilaçların ve infertilite nedenine bağlı olarak değişebilir e, başarı oranı da. Ortalama bir yüzde on beş yirmi beş civarı ilk aşılamada, sonrasında yirmi beş otuz beş ve işte yüzde kırklara kadar üçüncü aşılamada da e, başarı şansı yükseliyor. O yüzden arka arkaya en fazla üç kere aşılama öneriliyor. Daha sonrasında da eğer gebelik olmazsa bir sonraki aşama tüp bebek.
Evet hocam, çok sıklıkla tüp bebeği de duyuyoruz. Aşılama da aslında e, bu tarz hastalara umut vaat eden bir uygulama.
Evet.
E, kimisi dediğiniz gibi başarılı olurken kimisi de o sürecin yıpranma payıyla e, tekrar denemeye korkabiliyor.
Evet.
Ama her yolu denemekte fayda var bebek sahibi olmak istiyorsak. Peki hocam, tüp bebek tedavisi nasıl? Neler yapılır?
Tüp bebek. E tabii şimdi e, bu e, tüp bebek aşılama e, tedavi süreçleri biraz meşakkatli. Yani hem maddi hem manevi olarak hani çiftlere birazcık e, sıkıntılı bir süreç olabiliyor bazen.
Evet.
E, ama bunu hani e, birkaç kere deneyebiliriz.
Hı hı.
E, tüp bebeği de daha sonra tüp bebek tedavisine geçiyoruz. Tüp bebek tedavisi de e, biraz daha, yani aşılama tedavisi biraz e, daha basit bir formu.
Hı hı.
E, tüp bebekte de yine aynı şekilde, yani hastanın yaşına, kilosuna e, uygun ilaç dozları başlıyoruz.
Evet.
Yine yumurta geliştirme, yumurta geliştirici ilaçlar verip e, yumurtalar yine belli bir sayıya ve büyüklüğe geldiğinde çatlatıyoruz. Çatlattıktan sonra yumurtaları topluyoruz tabii anestezi altında.
E, daha sonra o, e, onları topladığımız yumurtaların kaliteli olanlarını seçip spermle birleştirip embriyo oluşturuyoruz. Yani biz buna tüp bebek diyoruz. Ve embriyoda işte e, beşinci, genellikle beşinci güne giden embriyoları, yani kaliteli olanları rahim içine transfer ediyoruz. E, Bazen dondurmamız gerekiyor. Belli birkaç ay sonra e, transfer e, edebiliyoruz.
Evet.
Ama tabii ki tüp bebekte başarı oranı aşılamaya göre daha fazla. E, yani hastadan hastaya değişmekle birlikte e, daha e, fazla başarı oranları daha yüksek.
Peki bunu kaç kez uygulayabilir hastalar?
Yani tüp bebeğin belli bir sayısı yok. Hani üç kere beş kere diye bir belli bir sayı yok.
Hı hı.
İstediği kadar, istendiği kadar uygulanabilir.
Evet.
E, yani tabii birazcık bu sabır işi, biraz e, hem maddi hem manevi hastaları bazen meşakkatli bir süreç olabiliyor. Ama e, yani güzel, hani sonuçlarımız da gayet güzel. E, yani vazgeçmeden hani yumurta kalitesini arttırdığı e, biliniyor. E, erkeklere de daha çok protein ağırlıklı e, beslenme öneriyoruz. Bunlar tabii ki hani destek amaçlı yeme içme konusunda sigara, alkolden uzak durulmasını tavsiye ediyoruz tabii ki.
Kesinlikle. Mesela hocam yemeklerde karanfil kullanılması erkeklerde sperm sayısının ve hareketliliğinin artırdığına yönelik bazı sonuçlar var. Yine kabak çekirdeği erkeklerde sıklıkla kullanıldığında e, bu üreme fonksiyonunu destekliyor. Kadınlarda da dediğiniz gibi yumurta ve E vitamininden zengin antioksidanı güçlü besinler. Biz bazen şunlara da rastlıyoruz.
Evet.
Çok e, kilolu bir kadın beden kütle indeksi obezitenin üzerinde kilo verdikten sonra doğal yollarla gebe kalabiliyor bazen. Ya da bazen başarı şansı tüp bebek ve aşılamada daha da artabiliyor.
Tabii. Kesinlikle insülin direnci de bir infertilite nedeni aslında.
Evet.
Yani e, diyabet, insülin direnci. O yüzden kilo verilmesini kesinlikle tavsiye ediyoruz. Yani yumurta takibinde ovülasyon indüksiyonu dediğimiz bu siklüslerde e, bazen biz diyabetik ilaçlar da veriyoruz insülin direncine. Bu başarı oranımızı arttırıyor.
Evet.
E, D vitamini eksikliği özellikle. D vitamini eksikliğinde infertilitenin e, arttığı gözlemlenmiş. E, vitamin eksikliği işte e, vesaire, bunlara da bakıyoruz mutlaka.
Hatta bazı preparatlar var böyle e, yumurtanın hacminin büyümesine, yumurta kalitesinin artmasına da destek olabiliyor.
Tabii.
Maalesef toplumda bu problem çok yüksek olduğu için bize de bu tarz e, danışanlar geliyor.
Evet, evet.
O yüzden e, güzel oldu sizlerle bu konuda sohbet etmek. Hocam bir diğer e, sorular da genital estetik üzerine.
Hmm.
Genital estetik operasyonları nelerdir, nasıl yapılır? E, ameliyatsız estetik yöntemi var mıdır bu konuda?
Hmm.
Neler düşünüyorsunuz?
Evet. Genital estetik aslında şöyle, estetik artık günümüzde e, gerçekten çok yaygın. Hani kendimizi daha iyi hissetmenin, daha e, e, özgüvenli hissetmenin bir yolu aslında estetik uygulamak.
Evet.
Bu tabii ki kadın doğumda biz genital estetikte de e, uyguluyoruz. E, ne gibi e, işlemler yapıyoruz? En çok yaptığımız vajinoplasti.
Hı hı.
Vajinoplasti ne demek? Yani vajin, vajinal daraltma operasyonu. E, vajen çok doğumlardan sonra e, yıllar içinde deforme olabiliyor, genişleyebiliyor ya da zor doğumlardan sonra, dikişli doğumlardan sonra deforme olabiliyor. Bu tabii ki ileride e, hem cinsel hayatta sıkıntı yaratabiliyor, e, hem de menopozda işte kuruluk vesaire eklenirse e, sıkıntılı durumlar, idrar kaçırma gibi problemler yaratabiliyor.
Evet.
E, bunu biz hani ameliyatla rahatlıkla düzeltebiliyoruz. E, vajinoplasti tabii çok ileri olmayan hafif ve orta vajinal deformasyonlarda lazer de uyguluyoruz. Özellikle vajinal kuruluğa da çok iyi geliyor vajinal lazer. E, ikincisi labioplasti. E, yani labioplasti ne demek? E, iç dudak estetiği. Yani labium minus dediğimiz iç dudak estetiği. İç dudak estetiğine niye ihtiyaç duyuluyor? E, labium minusler bazen doğuştan büyük olabiliyor.
Hı hı.
E, ya da as- asimetrik bir görüntü yaratabiliyor. Bu hem fonksiyon olarak da hastalara rahatsızlık verebiliyor. E, sık sık vajinal enfeksiyonlar geçirebiliyor hastalarımız. Cinsel ilişki sırasında sıkıntılar yaşayabiliyor ya da e, estetik anlamda çok kötü bir görüntü oluyor. Özellikle mayo, bikini giyildiğinde orada bir kabarık bir görüntü e, özgüveni e, düşürüyor hastanın görüntü anlamında. E, biz o e, iç dudakların asimetrisini, büyüklüğünü e, düzeltiyoruz. Hem asimetri ise onu da düzeltiyoruz estetik olarak. Sonuçlarımız da gayet güzel. E, bunu lokal de yapılabilir. Yani lokal anesteziyle ya da genel anesteziyle de yapılabilir. E, hastamız sabah gelip akşam çıkıyor genellikle ya da belki en fazla bir gün yatarsa hani takip de ediyoruz. E, yani çok zor bir hani böyle toparlanması zor bir ameliyat değil.
Hı hı.
Kısa zamanda da günlük yaşamına geri dönüyor. Tabii gençleştirme, vajinal gençleştirmemiz var. Özellikle e, yaş ilerledikçe hem vajen dokusu hem vulvar dediğim o dış doku deforme olabiliyor, renk koyulaşabiliyor ya da renk dengesiz bir e, görünüm e, alabiliyor renk anlamında. E, bunu lazerle genital beyazlatma işlemlerimiz var. E, gençleştirmede biz e, şeyi kullanıyoruz, P R P, mezoterapi.
Hı hı.
Yani bu bildiğimiz estetik anlamda kullanılan, estetik e, de kullanılan, yüzümüze kullandığımız işlemleri genital ve vajinal ve genital bölgeye de uyguluyoruz. E, P R P yapılabilir. Bu da hem gençleştirmeyi sağlıyor hem beyazlatmaya e, e, etkili.
Yardımcı da oluyor.
E, P R P de bu arada e, ne demek? Platelet rich plazma, yani biz sizden aldığımız e, kanı e, santrifüj ediyoruz. E, o beyaz kanı ayrıştırıyoruz. Beyaz kanı cildimize enjekte ediyoruz. Orada kolajen sentezini arttırıyor, hyaluronik asit sentezini arttırıyor. E, dolayısıyla vajende bir gençleştirme sağlıyor. E, hem kuruluğu çok, kuruluğa çok iyi geliyor menopoz hastalarında özellikle. Çünkü menopoza girdikten sonra östrojen eksikliğinden dolayı bir kuruluk meydana gelir. Bu kuruluğa çok iyi geliyor ve yani cinsel ilişkideki sıkıntıyı gidermiş oluyor kuruluğa bağlı. Ee, tekrarlayan vajinal enfeksiyonlarda çok etkili. Tekrar P R P. Bunları birkaç seans yapabiliyoruz. Lazerle birlikte yapabiliyoruz bazen, lazerle de birlikte. Ee, ya da kötü iyileşen doğum yırtıkları oluyor vajende. Evet. O cinsel ilişkide de ağrı yapabiliyor. Buna iyi geliyor. Yani P R P hem lazer. Ee, oradaki doku esnekliğini, dokunun gençleşmesini e, neden oluyor. Ya da işte e, sık, cinsel e, ilişki sırasında sıkıntı yaşayanlarda o özel bölgelere yapılabilir. Kanlanmayı arttırı, arttırıcı etkisi oluyor P R P'nin. E, yani hayat kalitesini arttırıcı bir etkisi var. Mezoterapi de aynı şekilde, ikisini birlikte kombine de yapabiliyoruz. Bu tarz işlemler e, gerçekten e, yaşa, hayatın kalitesini art, daha e, arttırmış oluyor.
Hem toplum arasında belki konuşulmasından e, çekinilen, belki de işte e, araştırıldığı zaman doğru bilgiye ulaşılamayan birçok konuyu çok güzel anlattınız.
Evet, evet. Evet, mesela evet. Mesela idrar kaçırma hani sanki yaşlanmanın bir sonucuymuş gibi e, görülüyor.
Değil mi?
Sanki doğal bir şey, yani yaşlandım, idrar kaçırma normalmiş gibi düşünüyor bazı kesimde.
Aslında değil.
Aslında değil. Yani çekinilmemesi lazım. Eğer idrar kaçırması varsa bunu mutlaka doktoruna başvursun. Çaresi var çünkü. Yani hem ameliyat olabilir idrar kaçırması varsa, hem e, ya da lazerle e, bir işlemle de sonuç alınabilir. Derecesine göre, yani hafif orta ağır biz derecesine, muayeneye göre karar verip ona göre hangisi gerekiyorsa e, yapabiliriz.
Nedir bu H P V aşısı? Kimlere yapılır?
Hmm.
Ne zaman yapılmalıdır? Biraz anlatır mısınız?
Evet. E, H P V virüsü, yani Human Papilloma virüsün e, yaklaşık iki yüze yakın çeşidi vardır. Bazıları e, sihirlere neden olabilir genital bölgede, bazıları da rahim ağzı kanserine neden olabilir. Özellikle yüksek riskli dediğimiz on altı on sekiz gibi e, tipleri rahim ağzı kanserine neden olabilir. E, buna yönelik H P V virüs aşısı, yani rahim ağzı kanser aşımız, aşısı mevcut. E, önceden dört tipe karşı koruyuculuğu olan aşı mevcuttu e, Türkiye'de. Şimdi artık Ocak ayından itibaren e, dokuz tipe karşı olan, e, dokuz tipe karşı e, koruyucu olan e, aşı da Türkiye'de mevcut şu anda.
Koruyuculuğu.
E, nasıl yapılır?
üç doz şeklinde yapıyoruz. Yani sıfırıncı ay, ikinci ay ve altıncı ay olmak üzere toplam üç doz öneriyoruz. Kimlere yapılır? Artık dokuz yaşından sonra tüm kız çocuklarına yapılması öneriliyor. dokuz ile on dört yaş arasında iki doz yeterli olduğu söyleniyor. Yani sıfırıncı ay ve altıncı ay olmak üzere iki doz. on dört yaşından sonra biraz önce de söylediğim gibi sıfırıncı ay, ikinci ay ve altıncı ay olmak üzere toplam üç doz öneriyoruz.
Hı hı.
Üst yaş sınırı var mı? Üst yaş sınırı yok artık. Ee, önceden hani kırk beş yaş gibi bir değer söyleniyordu ama şimdi artık üst yaş sınırı da herkese yapılabileceği söyleniyor.
Hı hı.
Ee, hiç H P V virüsü almamış erken yaşta H P V virüs aşısı yaptıranlarda yüzde yüz bir ömür boyu koruyucu olduğu söyleniyor. Ee, ama sonra H P V virüsü almış olsa da yine de yapılması, e, yapılmasında fayda var. Ee, yine de e, yapılması öneriliyor. Eğer e, şöyle sorular da geliyor. Önceden dört tipe karşı olan koruyuculuğu olan aşılar vardı. Ee, yani eğer önceden dört doz, üç doz, dört tipe karşı yaptırdığında tekrar dokuzluya gerek var mı diye soranlar oluyor. Evet, gerek olduğu söyleniyor. Eğer bir yıl geçtiyse o dört tipe karşı e, tamamlanmışsa dozu, bir yıl sonra yine dokuz tipe karşı olan e, aşı da üç doz şeklinde yapılması öneriliyor.
Hı hı. Yani diğer aşının üzerine yeni bir aşı tekrardan yapılabilir.
Tekrar yapılabilir üç doz şeklinde e, öneriliyor. O yüzden mutlaka aşı önemli. Hatta tedavi etkisi olduğu da e, bildirilmiş bazı çalışmalarda.
Hı hı.
O yüzden aşı mutlaka hatta erkeklere de öneriliyor. Yani yap, yapılabilir. Ee, önemli yani toplum toplumsal sağlık açısından e, yapılmasında fayda var.
Peki hocam, e, H P V aşısı çeşitli kanser türlerine karşı koruyuculuk da sağlar mı?
Tabii rahim ağzı kanserine karşı koruyuculuk sağlıyor. Çünkü rahim ağzı kanserinin yüzde doksan dokuz nedeni e, H P V virüsüdür. H P V on altı on sekiz gibi yüksek riskler.
Hı hı.
E, o yüzden e, aşının yapılma ve H P V virüsü cinsel temas yoluyla geçer. E, yüzde doksan dokuz. E, ve o yüzden mutlaka e, yani yapılması öneriliyor. Tabii ki simir testi de önemli. E, simir testi, pap simir, e, rahim ağzı kanser tarama testidir. E, onu da yılda bir kere ya da duruma göre yılda bir, iki yılda bir e, yapılmasında fayda var.
Evet hocam, gördüğümüz kadarıyla bu simir testleri de toplum tarafından çok aslında dikkat edilmeyen bir konu ve e, rahim ağzı kanseri bir anda bize merhaba diyebiliyor.
Evet. Evet, dikkat etmekte.
O yüzden ne kadar sıklıkla? Yılda bir kez.
Evet, pap, yani e, rahim ağzı kanserinin en, en engellemenin en iyi yolu ta, e, simir testi yaptırmak olduğu söyleniyor. Yani en önemli şey düzenli olarak simir testi yapılması.
Evet hocam, bir diğer konu da doğum kontrol yöntemleri. Bu yöntemler nelerdir?
Evet.
Nasıl e, yollar vardır?
Hı.
Nelerden nelerden bahsetmek istersiniz?
E, doğum kontrol yöntemleri, e, işte biz bunu iki, temel olarak iki ayırırız. Bariyer yöntemleri ve hormonal yöntemleri olarak ayırabiliriz.
Hı hı.
Hormonal yöntemlerden en sık kullanılan e, doğum kontrol hapları.
E, doğum kontrol hapları da değişik, e, kullanımı değişik doğum kontrol hapları var. yirmi bir günde bir kullanılan, yirmi sekiz günde kullanılan, iç, doz içerikleri farklı olan doğum kontrol hapları var. E, hastanın yaşına, e, durumuna göre tavsiye ettiğimiz haplar olabiliyor. Tabii herkese doğum kontrolü vermekte e, kullanması çok uygun olmayabilir. Özellikle damar hastalığı olan, kan pıhtılaşması ile ilgili sıkıntılı olanlarda hormonal doğum kontrol haplarını çok önermiyoruz. Onun dışında e, cilt altı, hormonal yöntemlerde de bir cilt altı implant var. Cilt altı implant aslında çok e, modern ve e, pratik bir yöntem. Progesteron salgılıyor. Şöyle kürdan şeklinde üç dört santimlik cilt altı, kol altına, kolda cilt altına takılıyor.
Şuraya.
üç yıllık koruyuculuğu var. Ee, yani her gün her gün hap almak zorunda değilsiniz. O güzel bir yöntem. Kullanma spektrumu daha geniş. Yani sigara kullanan, diyabeti olan, tansiyon olan kişiler de kullanabilir. Ee, yurt dışında bazı ülkelerde hatta ücretsiz de takıldığı, takılıyor.
Hı hı.
Ee, ve pratik bir yöntem. Emziren kadınlar da kullanabilir. Emziren kadınlar da kullanabiliyor. üç yıllık maksimum koruyuculuğu oluyor. üç yıl sonra değiştir, e, yenisini takmak isterse değiştiriyoruz. Ya da önceden çocuk sahibi olmak isterse erken de çıkartabiliyoruz. E, hormonal olarak yine e, vajen, rahim ağzında halka yöntemleri, vajinal halka dediğimiz yöntemler var. Türkiye'de çok kullanılmıyor ama o da pratik bir yöntem aslında. E, hormonlu spiral olabilir. Hormonlu spiral özellikle aşırı kanaması olanlarda hem doğum kontrol yönteminden de yararlanmak istiyorsa hormonlu spiral takabiliyoruz. Bariyer yöntemlerinde de işte normal spiral olabilir. Ee, normal spiral yalnız kanamaları aşırı arttırdığı için e, aşırı arttırabilir ya da kayabilir. Hani bazen çok pratik olmayabiliyor. E, ya da işte erkeklerin kullanı, kullandığı prezervatif e, olabilir. Ya da tüplerin bağlanması, hani bu tüplerin bağlanması geri dönüşümsüz bir yöntem. E, ama şu var ki hiçbir yöntem yüzde yüz koruyucu değildir. Hani tüpleri de bağlasak bazen e, binde bir olasılıkla gebe kalma ihtimali var.
İhtimaller var.
O yüzden ve hastaların mutlaka bence e, kendine en uygun doğum kontrol yöntemi nedir diye ilk önce doktora, kadın doğumcuya başvurmalarını tavsiye ediyorum. Çünkü her doğum kontrol yöntemi herkese uymayabilir.
Evet hocam. Çok kıymetli ve değerli bilgiler paylaştınız bugün bizlerle. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz. Bugünkü konuğum kadın hastalıkları ve doğum uzmanı doçent doktor İlknur İnegöl bizlerleydi. Elif Melek'le Şeffaf Sohbet'ten bugünlük bu kadar.